Hadi hadi biz gel. Bak bir şey, başına bir şey gelecek ne olur. Benim benim benim.
Herkes elbise olsa bir yere varamayız.
Sizi hazırlığa alıyorum. Evet.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız emeğe saygı olaraktan kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Burak Deniz ve Alina Boz'un yepyeni görüntülerini sizler için video halinde derledim. Umarım beğenirsiniz. Burak Deniz şimdilerde İtalya'da Cahil Periler dizisinin son dört bölümüne katılıyor. Alina Boz ise arkadaşlarıyla tatil yapıyor. Burak Deniz ve Alina Boz'a dair her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.